Ay hadi üzülme artık ya. Bak bir şey olmamış Mete'ye işte.
İyi de niye aramıyor o zaman? Hayır en azından bir sesini duysam içim rahat edecek ama.
Ya bildiğimiz Mete işte. Ya geçen sefer Milano'ya gittiğinde de aynısını yapmamış mıydı?
Ay İlker hala o senaryoyu bitirmedin mi sen ya?
Yok hayatım, ikinciyi okuyorum ya.
<laughs> Niye, çok mu güzel?
Yo, önce sol tarafı okudum, şimdi sağ tarafı okuyorum. Sol tarafta hareketler yazıyor, sağ tarafta konuşmalar.
Ay kapa şunu lütfen ya.
Hayatım saçmalama lütfen ya. Bak insanın hayatına böyle fırsat bir daha gelmez yani.
Birader bir şey soracağım. Teklif Öykü'ye gelmedi mi? Sana ne oluyor?
Ya Emre bak ticari taksi kullanıyorsun ama ticari zekan hiç gelişmemiş abi. Bak oğlum orası set. Orada yüz kişi çalışıyor. O insanlar ne yer ne içer sen hiç düşündün mü bunu?
Ay senin aklından ne geçiyor ya?
Setin yemek işlerini ben alacağım. Yönetmenle konuştum ama önce Öykü'yü ikna etmem gerekiyor.
Ay şunu sen mi çağırdın ya?
Oo üstad hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk.
Ben de şimdi tam Öykü'yü arıyordum konuştuğumuz gibi.
İnşallah kabul eder. Her şey hazır, başrolümüz eksik. Bugün yarın motor dememiz gerekiyor.
Aha, evet, buyurun oturun. Öykü merhaba, nasılsın kuzum? Ya Öykü şey söyleyeceğim sana, sen bu filmi olayını düşündün mü? Ya canım hemen hayır deme şuna ya. Bak yönetmenle konuştum, ne kadar para istiyorsa hepsini veririz diyor. Olmayacaksın yani. Kesin. İyi tamam o zaman. Tamam. Tamam.
Ne diyor? Kabul etti mi?
Olmaz diyor. Sibel var, düşünürseniz. Olmadı Burcu var. Ne dersiniz?
O. Ha.
Ee, siz eminsiniz değil mi Salih Bey? Yani sizin için çok zor olacak, onun için diyorum. <sighs> Tamam, bir gelişme olursa beni haberdar edin. Olur mu Salih Baba? Hoşça kalın.
Anne, bir şey mi oldu?
Anneciğim, hoş geldin. Gel otur, otur. Anneciğim, baban için aradılar hastaneden.
İsviçre'de bir tedavi yöntemi varmış ve çok başarılıymış. Oraya sevk etmek istediklerini söyledim.
Ciddi misin? E, çok güzel, harika bir haber.
Evet, harika bir haber de işte biraz masraflı. Ya demin onu konuşuyordum dedenle. Evi satacaklar ama masrafları karşılamaya yetmiyor. Yani hala bir eksiğimiz var çocuğum.
Ya benim de kıyıda köşede hiçbir şeyim yok ki.
Ya olmazsa benim bilgisayarı satsak.
Anneciğim benim, güzelim benim. Yetmez ki oğlum, yetmez. Çok paraya ihtiyacımız var. Allah'ım ya şuraya bak, bu adam iyileşecek ama para yok. Her şeyin başı para. Ha, bilmiyorum ki ne yapmalı, ne yapabiliriz? Nereden bulacağım?
Merak etme anne, ben bulacağım.
Nasıl?
Ha, alo. Ya İlker bir şey soracağım. Yönetmen hala yanında mı?
O kadar sevindim ki teklifimi kabul etmene. Göreceksin bak, bütün Türkiye seni konuşacak. Yıldız olacaksın.
Yok öyle ben ya yıldız falan olmak istemiyorum. Ya sadece biraz para ihtiyacım var, o kadar.
Para işini merak etme. Birazdan patron gelecek. Beril Hanım. O ne istersen verir sana.
Ya ben gerçekten bir şey sormak istiyorum.
Hı hı.
Yani benim gibi tecrübesiz birine niye güveniyorsunuz? Gerçek bir cevap istiyorum ama. Yani burası kocaman bir şirket. Ya eminim bir sürü oyuncu böyle kapınızda yatıyordur.
Yeni yüzlere ihtiyacımız var. Ayrıca senin yüzün dönem işine çok uygun.
Dönem işi mi? Hangi yılda? Yani nerede geçiyor? Ay ne olur inşallah böyle saray haremi falan değildir.
Hikaye altmışlı yılların İstanbul'unda geçiyor. Naif bir aşk hikayesi. Eski Türk filmleri tadında olacak her şey.
Öyle öpüşmek, koklaşma falan yok değil mi? Oynayamam çünkü ben öyle.
Bizim hikayemizde duygular ön planda. Bakışlar, gözler. Gülümse şimdi. Üzül. Mutlu ol, sevin. Öfkelen şimdi.
Aa, aa yeter ama saçma olmadım. Biraz maymun muyum ben?
İşte bu. Çok gerçek oldu. Ah, Beril Hanım geldi.
Demek şu meşhur Öykü sensin.
Yani öyle meşhur muyum bilmiyorum da Öykü benim.
Hoş geldin Öykü. Şefik senden çok bahsetti.
Dediğim kadar var ama değil mi?
Çok pardon. Açabilir miyim? Nişanlım arıyor. Efendim Ayaz.
Canım neredesin?
Şey, ben bir toplantıdayım.
Ha, o zaman ben seni tutmayayım. Şey diyecektim ya. İstersen akşam dışarıda yemek yiyelim.
Olur tamam. Ben çıkınca arayayım mı seni?
Tamam. Her şey yolunda değil mi?
Yolunda yolunda ne olacak ki? Bir şey yok. Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Nişanlının haberi yok mu?
Henüz söylemedim.
Peki olsa karşı çıkar mı?
Hayır yok canım, niye karşı çıksın ki? O benim fikirlerime hep saygı duyar.
Tamam o zaman. Yarın çekimler başlıyor. Sabah alacaklar seni evinden.
Yarın mı? Bu kadar çabuk mu?
Bütün program yapıldı. Yarın ilk sahneleri çekeceğiz. Ava'ya gidiyoruz.
Çok hızlı oldu.
Bu piyasaya alışsan iyi olur. Biz zamanla yarışmayı severiz.
Ya aslında bir de şey konusu vardı. Para.
Detayları odamda konuşalım.
Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Kestik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.